Merhabalar, ben Bodrum Kent Konseyi'nin Kent Estetiği Çalışma Grubu'nun kolaylaştırıcısıyım. Geçen yıl başlattığımız Begonvil Kenti Bodrum Projesi kapsamında proje içerisinde sözünü ettiğimiz begonvil dağıtımı konusuyla ilgili bugün ilk pilot çalışmayı Ortakent Pazar yerinde yaptık. Bugün 100 adet begonvil fidanını burada mahalleli insanlarımızla buluşturduk. Bu aktivitemiz yarın Yalıkavak Pazarı'nda saat 10'da tekrarlanacak. Daha sonraki gün Cuma günü de Bodrum Pazarı'nda tekrarlanacak. Bu bir pilot çalışmaydı. Seneye inşallah bunu çok daha büyüterek, çok daha fazla sayıda begonvil fidanı dağıtarak Bodrum'un daha çok güzelleşmesini, begonvil örtüsünün Bodrum'un kent dokusunun içerisine iyice sinmesini sağlamayı amaçlıyoruz. Çift aldınız.
Belediyenin bu hizmetinden dolayı son derece mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Hem doğamızı korumuş oluyoruz hem bitkilerimizi tanıtmış oluyoruz. Teşekkürlerimi sunuyorum.